Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ambulans yapıyoruz bu sefer Car Simülatör'de. Arkadaşlar ben bundan daha önce polis yapma videosunu çektim. Ama tam bitireceğim zaman kayıt gitti. Kayıt silindi. Yani ortaya şöyle bir araç çıktı. Yani Türk polis arabası yaptım. Oyundaki tıpatıp aynısı olmadı. Bence güzel oldu. Siz de yorumlarda belirtirsiniz. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun lütfen. Bu videolara gerçekten emek veriyorum. Bir de artık olabildiğince edit de yapacağım bazı videolara. Zaten editlerimi gördünüz mü? Bak şundan sonra bundan bir önceki attığım videoda. Hemen bu videoda ilk önce bir gidelim bakalım şey nasıl oluyor. Buraya belki 2x atarım bu saatten sonra. Tam da buradan sonra. Atmazsam zaten böyle izliyorsunuz. <laughs> Bu arada 2x değil 5x atıyorum. Önceki videoda 2x diyorum ama 5x atıyorum. Çünkü 2x atınca da yavaş oluyor. Ben de 5x atıyorum.
Şimdi hemen bakalım buraya. Nasıl bir araç istiyor bizden? Bu, ama bak. Dur, dur, dur. Ambulance düz yazılmış, tamam. Numara yazıyor mu hiçbir yerde? Biz yazarız, tamam. Tamam. Ama şöyle bir sorun var. Şu logo yok mesela. Oyunda şöyle bir logo yok. Onu saçma yapmışlar mesela. Yani niye yok? Bunu buraya koyuyorsan oyuna da koy. Biraz saçma. Şimdi böyle bir tane çizgi atacağız. Sonra iki tarafı yapacağız çizgiyi. O çizginin arka kapısının olduğu yerde ambulans yazacağız iki tarafta. Arka tarafta da yeşil renkli alt kısma büyük bir ambulans yazacağız. Üstte de numara yok. Üstte hiçbir şey yapmaz. Kalsın böyle. Şöyle hemen tam da bakın şuralarda bir yere 112 falan yazarız. Başka ne yaparız? Öne de bir tane yeşil ambulans yazı. Ama biz herhalde yeşil yapmayız ya. Kırmızı falan yaparız. Tamam, ben burayı durdurayım. Siz burayı boş boş izlemeyin. Hemen yapmaya geçtiğimiz zaman başlatırım. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Dış kısım bu renkte. Şöyle. Burada düz çizgi var mı düz? Şöyle bir şey alalım. Kırmızı renk. Kalın, kalın, daha da kalın. Bunu şunu kullansak mesela şöyle ince ince, biraz kalın. İlk önce ben bir ambulans yazısını yazayım. Ona göre bir kalınlık kullanırız. Şunu yazalım. Şöyle.
Şöyle bir kalınlık bence yeterli. Ama nerede olacak bu kalınlık? Ya tam da burada olsun işte. Direksiyon biraz, ay, kapı açma yerinin biraz altında, tamam. Şöyle. Sanki biraz daha yukarıdaydı ya, şuralarda falan. Sanki şöyleydi. Allah. Şöyle yapıyoruz. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Ambulans yazalım ilk önce. Aha da tutturamamışız galiba. Doğruya yazmıyor muyum ya? Ambulans. Tamam. Yap böyle. Hemen karşısında bir tane şöyle bir şey.
Şöyle hemen altından başlıyor. Tamam. Bence böyle yeterli. Şimdi şöyle kırmızı renkte. Normalde ters bir şekilde yazılıyor dikiz aynasından baktığınız zaman görebilmeniz için. Ama ters yazamıyoruz bunda, o yüzden böyle. Ambulans. Tamam. Markayı da yazıyor değil mi? Şuraya şöyle. Şimdi ne kaldı? Biraz bakınalım. Numara kaldı. Ya o şekil şukul falan vardı. O kaldı. Bakalım ona benzeyen bir şey varsa onu koyacağız. Her şey de paralı. Yoktur galiba öyle bir şey. Tamam, o zaman 112 yazalım hemen şuraya. Şöyle. Ya da böyle ambulans yazısı gibi yapalım. 112. Lan kırmızı değil. Geç karşıya. 112 acil arama servisi sığmayacak değil mi? Biliyorum. Bunu siyah mı yapsak bak? Ya şöyle gri bir şey. Griyi nerede tutturabilirim? Ya siyah mı beyaz mı? O biti biti burası. Ya bu işte bu yeterlidir ya. Neyi düşündüm. Şimdi bunu da yapınca tam da lan 122 yaptım. Şimdi fark ettim. 112.
Polise de az kalsın böyle bir şey yapıyordum, en azından onu da yapmadım, aklıma geldi. Ya of ya. 112. Beyaz renk. Boya. Kalmadı galiba hiçbir şey şu anda burada. O şekil şu. Ya bir şey yapalım bence onun yerine ya. Yok mu lan hiçbir şey yok. Benzeyen de bir şey yok yani. Dun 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 dun. Harbiden hiçbir şey yok ya. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? <laughs> Ya aga hiçbir şey mi yok ya? Öyle bir şey koymam gerekiyor. Dur. Bunu koyayım mı? Yol ver anlamında böyle keçi. Ay keçi diyorum. Boğa. Hani direktmen koşar geçer ya. Hiç umursamaz. Böyle tutturabilsem. Tamam. Bir tane Türk bayrağı koyayım. Bizim yaptığımız anlaşılsın. Nerede bu Türk bayrağı? Aha, Osmanlı bayrağı var ama o kötü. Hatta şöyle yapayım. Şu Türk bayrağına benzemesi hiç. Ya, ters duruyor bana, dur. Beynim durdu oğlum, nasıl yapıyorduk? Şimdi böyle yapınca inceliyor. Tamam. Böyle yapınca. Heh, bak yaptım. Tamam. Başka ne ekleyebiliriz? Ya kalsın, başka ne ekleyeceksin ama? Tamam. Ama çok para gitti ya. Kalbim kırıldı. Şu an arabayı acaba tamamen boyasam hangi ne olur? Hangi diyorum. Şimdi arkadaşlar plaka yaptığımda size bir şey anlatacağım.
O zaman göstereyim hemen hızlıca. İlk önce plaka yapalım, onu da anlatmış olayım bir kere de. Aradan çıkartayım. Şimdi arkadaşlar bu plakayı nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ben Siirtli olduğum için en başta 56 koyarım. Boşluk. Orada boşlukları bir tane saydığı için bir tane saydım. Sırtım ağrıyor. Şimdi ambulans yaptığı için A yok. Ambulans. Oha. Ben sadece ünlü harfleri koyarım. Ambulans. Tamam. Şimdi buraya da 2 koyuyorum. Bu 2'yi niye koydum? Bu 2 de şey anlamı. Başka bir şey koyabiliyor muyuz? Yok, zaten yer dolmuş. Bu 2 de şu anlama geliyor. Benim yaptığım böyle arabalar. Birincisi polis, ikincisi bu oldu arkadaşlar. O yüzden 2. Tamam, şimdi bitir bunu. Kapı dur, kapıyı. Yani fazla bir bok değişmiyor. Aha, en çok para alan yer. Şu daha güzel, değil mi? En son bunu yapıyorum. O kötü durdu çünkü. Yani plakanın yanındakiler. Şunu koysak daha güzel. Aa, para bitiyor, para. Ama sanki görev yapınca daha fazla şey vardı. Polis sireni vardı. Burayı hangisine koysak şunu koyacağım ona. Dur, belki bunda daha ucuzdur. Ucuzdur ya. Aman boşver. Ya bir ambulans olduğunu belirten bir şey yok mu? Sadece taksi mi var? Ya ben buraya da para vermem. Beyaz kalsın. Hayır, hayır. Ya al ya. Oha ya. Tüm para gitti. Bu arada bu arabada bir 500 bin falan, 1 milyondan fazla para gitti. Polis arabasını yaparken de aynı şekilde 1 milyondan fazla para gitmişti. Oha, 1,5 milyon gidecek şimdi bak. Belki bir 200 bin daha giderse 1,5 milyon gitmiş olacak. Bununla yani o iki parayı birleştirip bir tane Bugatti alabilirdim arkadaşlar. Bakın videoyu daha fazla önemsiyorum. Oo bak arabası lan, gerizekalı çarpacaksın bana.
Daha yeni yaptım arabayı. Aa bak. Poliste böyle bir şey yoktu. İkisi aynı anda yanıyordu. Ambulansı böyle kafasına göre yapıyor. Bak kırmızı. K K K K K K K K K K. Bu arkadaki de şu plakanın yanındaki aynı şekilde yanıyor. Diğerleri farklı. Beyler siren çalayım, yolu açın. Bakalım polis bana yol verecek mi? Resmi araç olmasam da yol ver lan. Verdi. Bu arada arkadaşlar şöyle bunun böyle polis arabasının yanında duruyorum. O en başta gösterdiğim araba benziyor mu diye bakın. Plaka kesinlikle benzemiyor. Çünkü plakayı Türk plakası yaptım. Şöyle bakın. Diğer tarafını da göstereyim. Bence yani gayet de benzedi. Dur lan, bunun bağcına bir şeyler mi koysak? Zaten para yeterince gitti. Hemen bir bakalım. Güzel olarak ne var? Yok. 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 Bir de en pahalısı bu. Hiçbir şey gerek yok. Tamamen yer kaplasaydı belki bir şey koyardık. Yani böyle. Yolu aç falan derdik oradan. Ama güzel bir şey yoktu. Ama araba hızlı. Tamam o zaman yani video kaç dakika oldu? 20 dakika. Editten de bir 5-10 dakika gider. Yani güzel oldu araba. Şöyle sağa çekelim. Hemen sağa çekelim burada. Size arabayı tanıtayım. Arabanın ön kısmı şu şekilde. Bakın ön kısmının hemen üstünde şey var. Şöyle göstereyim bunu. Ön kısmı hemen üstünde. Aa, hatta böyle tanıtayım. Ön üstünde böyle bir sunroof var. Yok, sunroof değil galiba. Böyle vitesli bir arabaymış. Ama otomatik vites. Değil mi? Evet, otomatik vites. İşte başka ne anlatabilirim? Arka tarafta en çok anlatacak şey var. Arabada şarkı çalıyor. Böyle. Şöyle hemen arka zenginler için öyle bir ambulansız. Biz özel ambulansız. Yukarıda televizyon var. Şurada bir tablet gibi bir şey var. Burada sunroof var. Hemen arka tarafa hoparlör koyacaktık, koymadık. Güzel oldu bence. Fena değil. Eğer ki böyle uzanmalık bir şeyse bunu böyle yatırabiliyoruz. Eğer ki yatıracak şey yetmiyorsa burayı direkt yatırabiliyoruz ya. O kadar özel. Ve 2 4 kişi alabiliyoruz. Arkaya da bir kişi desek 4 kişi alabiliyoruz. Hemen bir gidip benzinini fullleyelim bakalım ne kadara fullenecek.
Tabii daha yarısını harcamamıza rağmen 2 ile çarpar. Sorun değil. Ben bir milyon daha kasmam gerekecek ama oyunda. Ben gerçek hayatta 1 milyon kasamam zaten. Ben kasarım da nasıl kasarım? Eski para dilindeki 1 milyon kasarım. 1 TL. Gidelim bir tane arkadaşıma sakız alırım. Para üstünde gider 1 TL kendi cebime atarım maksimum. Şöyle hemen. Kaç gelirse 2 ile çarpacağım. Şöyle tamamını bulmuş olacağız. Haydi bismillah. İnşallah 5000'den fazla gelmez. 6000. 2 ile çarpsak 12.000. Değil mi? Doğru hesapla. 12.300. Yani bir Bugatti değil. Ama ona rağmen Bugatti ile neredeyse kafa kafaya. Aralarında 1 milyon var ama. Yani bu arabayı yapmak yerine sıfırdan şu arabayı alabilirdim. Dur bir saniye. Sıfırdan şu arabayı alabilirim bak. Bu 1 milyon 200'lük. Ya da şunu 1 milyon 400 bin. Ah. Artık bir sonraki videonun konusu da büyük ihtimalle o 1 milyon 200 binlik araba olur. Hemen gidelim. Şeyin yanına da gidelim bir. Polis arabasının yanına gidelim. Onu da tanıtayım. Sonrasında videoyu bitiririz. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir araba. Hemen biraz gazlayalım. Şöyle şunu sirenini yakayım. Bakın demiştim. İkisi aynı anda yanıyor. Alta bakarsanız altta iki tane siren var. Ama aynı anda yanıyor bak. İki tane var orada. Böyle bir tanesi küçük bir tanesi büyük şeklinde. Aynı anda yanıyor. Onu hiç beğenmedim. O yüzden. Böyle içerisine gözükmeyecek bir şekilde yaptım. Takla atmasın diye de lastiği biraz dışarı çıkardım. Başka ne söyleyebilirim? Bir de bu arabada normalde buralarda yıldızlar var arkadaşlar. Ben yıldız yerine sağ çek anlamına gelen şunu koydum. Yani şöyle. Bir de şunu anlatayım. Belki fark etmişsinizdir. Benim şu anda 500 tane parçam yok, 400 tane var. O 100 parçayı gerçekten şu iki garajdan birini alırken şunu alabilir miyim? Şu garaj ya da şu garaj. İkisinden birini alırken yanlışlıkla parasına bakmadan onu 125 tane parça verdim. Keşke parasına baksaydım. Garaj biriktiriyordum o sırada, biraz garaj alıyordum. İşte o yüzden gitti. Bir de yeni güncellemeyi de çok beğendim. Bunun videosunu paylaşamayacağım için direkt ben size orada konuştuklarını konuşayım. Yeni güncelleme, yani bu oyunun yeni güncellemesini çok beğendim arkadaşlar. Zaten yeni arabalar da veriyor. Yani daha hiç gelişememiş kişiler için çok iyi bir şey bu. Garaj falan veriyor, ev veriyor. Ben çok beğendim şahsen. Yani fark ettiyseniz ben para biriktirmek için ev almıyorum, garaj almıyorum olabildiğince.
İşte o bedavadan veriyor falan, bedavadan arabalar veriyor. Mesela yarın ben girdiğimde bana bu BMW verecek bir tane pembe renk. Rengini değiştiririz. O kısım sorun değil de. İşte yani rengi sorun değil. Rengi değişiyor. O yüzden güzel bir şey olmuş. İyi yapmışlar. Vallahi tebrik ediyorum. Hemen bunu da bir benzini fullleyelim. Sonrasında videoyu bitiririz. Hatta boş verin benzini. Sokmuşum benzini. Bu da son modifiye. Son modifiye. Modifiye. Bu da ortalama bir 12.000 ile 15.000 arasında fulleniyor benzini sıfırdan. Hemen burada videoyu bitirelim arkadaşlar. İki arabayla. Şöyle şunu şuraya koyacağım. Şöyle koy. Kapısı açık kalsın, güzel bir şey olsun. Hatta sirenleri de yak. Yanıyormuş zaten, fark etmiyormuş. Koş hemen, koş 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 koş. Ben o ikisini oraya dizip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir bitiş ekranı, hatta şöyle bir bitiş ekranı daha güzel olur. Bir de kameraya basabilsem. Heh. Şöyle bir bitiş ekranı bakın. Mis gibi değil mi? Evet. Aa, şansa bak, burada iki tanesi mavi, burada iki tanesi kırmızı. Hemen arkalarına bakalım. Burada iki tanesi, ay burada kırmızı, burada da mavi. Güzelmiş. Yalnız burada iki kırmızı. He. He, tamam anladım. Tamam. Meğerse ki bu ikisi de aynıymış ama farklı yerlerde yandığı için güzel gözüküyormuş. Mesela bakın, bunda ikisi aynı yerde yanıyor. Bakın ikisi aynı yerde yanıyor. Bunda ise ikisi farklı yerlerde yandığı için güzel duruyor. Tamam, güzelmiş bu da. Ben de söylediğim gibi hemen şurada plakasını da göstereyim. Bakın 1 PLS'de polis, bir de yani birinci yaptım araba. 56'da Siirt. Bir de bu araba otomatik değil. Nerede anladım? Debriyajı gördüm. Yoksa buradan anlamadım. Tamam. Hemen videoyu bitiriyorum. Yani boş boş konuşmaktansa videoyu bitirsem daha iyi değil mi? O zaman hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.